Çorum İskilip yolunda meydana gelen ve üç aracın karıştığı kazada bir kişi yaralanarak hastaneye kaldırıldı. Edinilen bilgiye göre olay sabah saatlerinde Çorum İskilip yolunda meydana geldi. Arif Kümük yönetimindeki on dokuz A B D beş yüz elli bir plakalı araç ile Akif Özbey'in kullandığı sıfır altı K G yedi yüz otuz bir plakalı araç ve Alaaddin Narlı yönetimindeki on dokuz A B T dört yüz yetmiş dört plakalı araç zincirleme kazaya karıştı. Üç aracın da hasar gördüğü kazada sıfır altı K G yedi yüz otuz bir plakalı aracın sürücüsü Akif Özbey yaralandı. Kazanın bildirilmesi üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri yaralıyı yaptıkları ilk müdahalenin ardından ambulansla hastaneye kaldırdı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.